Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Salata tabağıma iki su bardağı ev yoğurdu koyuyorum. İçerisine iki diş sarımsağı rendeleyerek koyuyorum. İyice karıştırıyorum. İki tane közlemiş olduğum biberin çekirdeklerini, kabuklarını temizledikten sonra küp küp doğrayarak yoğurda karıştırıyorum. on sap maydanozu da ince ince kıyıyorum. Geceden ıslatmış olduğum nohutları sabahtan haşladım. Bir su bardağı nohut koyuyorum salataya. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Kıymış olduğum on sap maydanozu da salataya ilave ediyorum. Sağlıklı ve çok besleyici bir salata. Salatanın yapılışı da çok pratik. Tarif deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın.